Her yer yemyeşil ot olmuş. Bugün geç kaldım ben gene. Şu otlardan toplayacaktım biraz. Şimdi arkadaşlar ben annemgile geldim yine. Şöyle. Şöyle bir geldim. Azıcık annemin işi varmış, onu yaptık. Azıcık da zepse toplayayım. Akşama yemek yapalım dedim. Oğlum kızım makineyi de getirecektik. Şurayı yapacaktık ya.
Ne makinesi?
Hani ot biçme makinesi vardı ya. Neyse bugün geç de yarından sonra inşallah gelelim.
Onu sen yapamazsın.
Bayağı öğrendim. Bayağı öğrendim ya kızım.
Allah Allah.
<laughs> Şeyde <laughs> Özde yaptım ya. Şöyle zepse tarlasına geliyoruz arkadaşlar. Ben bayağı oldu buraya gelmeyeli. Bir 15 gün olmuştur herhalde, 10-15 gün. Efendim kızım. Kuyuda mı? Bakayım. Annem yanaşma sakın. Allah'ım ne kadar derin.
Evet, hiç su yok.
Aynen. Bunun etrafını biz tel aldık. Çevirecektik. Çeviremedik. Ama burada herkes kuyu olduğunu biliyor. Yani buradan başka yabancı geçmiyor. Sadece kendimiz, yani kendimiz oluyor. Yengemgil. Onlar da biliyorlar zaten kuyu olduğunu. Ay şöyle bir zepse toplayalım bakalım. Akşam yemek yapalım.
Niye be?
Ben de bir pişirim götüreyim hem eve. Bu da annemin tohumluk kabağı. Bu kökten az mı kabak yedik?
Yemek kabağı mı bal kabağı mı şimdi?
Yemek kabağı annemin.
Ama rengi bal kabağı.
İşte sararır, o tohum olmuş artık. Şöyle ben birazcık şuradan patlıcan, birazcık biber alacağım arkadaşlar. Bakayım. Ha, arası yine otlanmış. Bir daha bir daha sürdürelim baba annem.
Nereler? Niye?
Arada sürüveriyor baba.
Ne olacak?
Geçen ilaç attıydı. Bu defa ilaç ilaç diyorlardı annem gel. Recep gelemedi. Bu sefer geleyim öbür sefer derken hani zaman olmadığı için, yoksa atmayacağından değil de. Bu sefer çalıştırmışlar bir yol. İkisi bir atmışlar da. Yarın bir gün yine atılır. Sanki böyle gıdasız gibi biberler sararmış. Değil mi kızım? Önceki gibi değil. Şunlar falan, şunlar, şunlar şöyle. Şunlar ayıtlanması lazım.
Harbi yani niye böyle olmuş bu biberler?
Azıcık zamanı da geçiyor da şey yapacak annem bunu.
Zamanı geçiyorsa niye daha bitmedi bu biberler? Daha bir dünya biber var.
Arasını şey yapacaklar, sürecekler. Tekrar bir gübre daha verecek onu. Bak, patlıcanlar bile koca koca olmuşlar ya ben gelmeyeli. Şuna baksana, şunun cinsi çok güzelmiş. Kaç tane var başında? 2, 4, 6, 7, 8. 8 tane var, daha küçükler de var.
Bak şunları, şu küçük olanlar baban kızartmada böyle pek sever. Şu küçük olanlar bak baban böyle sever. Şöyle uçlarındakiler bütün bütün kızarttırır bana.
Kızartması güzel oluyor.
Küçük ya.
Ama çok yağlı oluyor işte.
Ne? Ya işte kızartma oldu mu yağlı, adı üstünde yağlı. Buğulama gibi yapsan o zaman haşlama gibi oluyor.
O daha güzel, öyle yapalım.
He.
Öyle yapalım o zaman, yağsız olsun.
Patatesi bazen öyle, patatesi bazen öyle yapıyorum ama biber de olmaz ki. Akşam üzeri dar zamana kaldım tam. Ondan acık hava kararacak. Kararmadan toplayıverim dedim. Yarından sonra Allah nasip ederse kızım, bir şey mani olmazsa gelelim de o otlardan biçelim. Gerçi düğün de var ya. Bilmiyorum. Belki düğüne de gidebiliriz. Gerçi düğün akşam herhalde de. Saatine bakmadım ben onun, akşam herhalde.
Valla benim yeni düğün olduğunu haberim oldu.
Benim de yeni haberim oldu da olsun.
Ha yani yeni derken şimdi sen söyleyince oldu.
Bakalım tabii baban hesaplamadım. Baban o gün evde mi bilmiyorum. Evde olursa öyle gidebiliyoruz biz de. Hadi köyde olsa,
Evde. Pazar günü değil mi?
evdeyse gideriz. Evde değilse zor. Değil mi? Evde mi o gün?
Pazar günü değil mi?
Ha.
Pazar günü evde baba.
Ha, evdeyse gideriz. Yani şimdi düğün olduğu zaman davetiye geliyor. İster istemez gidecek oluyor. Bu sefer de ya araba olmuyor <laughs> ya da Antalya'da oluyor. Hadi köyde olsa kapattığımda gene gidiyorum. Ama Antalya'da olduğu zaman ben kapattım gittim diyene kadar zaten vakit geçiyor bayağı bir. Bir de kapatıp gidemiyorsun arkadaşlar. Markete belli bir saati var. O saatten sonra gidebiliyorsun. Gidince de insan böyle çekine çekine gidiyor gari. Hani düğün sahibine çekiniyor. İster istemez ne olursa olsun. Çekine çekine gidiyor. Hani takı takamıyorsan gidiyorsun eline veriyorsun hani düğün sahibine. Öyle oluyor. <laughs> Bakalım bunda da hani araba iki tane olsa eşim arabayla gittiği zaman mesela er geç ben kendim kullanır giderim yakın çevrelere. Ama Antalya'da olduğu zaman çok cesaret edemiyorum yalnız. Oğlum olsa hani o her zaman da o olmuyor. Oğlum olduğu zaman gideriz gene.
Neyse bizi de arkadaşlar artık hani düğün sahipleri böyle hoş görecek. Ben diyorum hani ileride diyorum biz de düğün yapacağız diyorum. Allah nasip kısmet ederse diyorum. Hani ileride bize kimse gelmez diyorum ben. Gelirler gelirler diyor. Çünkü neden? Birinde gitsek birinde gidemiyoruz. Aslında çok istiyorum hani gitmeyi. Ama dediğin gibi olmuyor hiç. Gerçekten öyle hani. İstiyorum herkesin gönlü olsun. Hani davetiye o kadar göndermişler. Çünkü her şey elle oluyor mesela, kalabalıkla oluyor. Yalnız olmuyor ki. Bakalım. Nasip olana gidiyor. Nasip olmayana gitmiyoruz. Annem jelapon biberleri vardı. Demin gördüm ben onu.
Bilmiyorum ki ne oldu.
Jelapon, jelapon. <laughs>
Ben jalapeno diye okunuyor biliyordum ama.
Jelepone.
Jalapeno diye biliyordum.
Halepone değil. Jelepone.
Ben öyle biliyorum.
<laughs> Ne bileyim kızım ya. Bak onlar da kızarmışlar bak. Bunları tekrardan <clears throat> şöyle toplayıp bunları da kardeşimin ettiği şeyden yapacağım. Turşu tarifinden yapacağım. Geçen yaptım. Kendi tarifimle yaptım. Kendi bildiğim gibi yaptım. Hani normal turşu kurar gibi yaptım ben. Şöyle. Alalım. Bir de ondan alıverelim. Şimdi acı olsun. Dolmalıklar bile şey olmuş ya, hastalık gibi olmuş baksana. Şunlar hastalık gibi olmuş dolmalıklar. Şuna bak. Küçük küçük ama hastalık gibi. Bunu aslında şu şekilde yapraklarını ayıklamak lazım değil mi? Anacığım ayıklar onu da havasını alsın diye. Bunlar dersen tam turşuluk vallahi. Bunlar. Şöyle. Tam turşuluk bunlar şimdi. Hadi bir dahaki sefere gelelim turşuluk toplayalım. Yani biberiyelerden toplayalım. Yemeğimizi acı yapalım. Şimdi eve varınca bir yemek yapalım.
Hangi eve varınca?
Hangi eve? Anneannenin oraya varınca.
Ne yemeği?
Bugün patlıcan yemeği yapalım. Acılıca, bol acılı.
Ha, tam benlik.
Bol acılı. Sen sevmiyor musun? Seviyorsun yine. Patlıcan bacaklarını sana yaparım. Tamam mı? Böyle bacaklı bacaklı. Elime kötü gelenler attır attır vuruyorsun yere valla.
Bak, patlıcana ne olmuş? Aha, bunu tohumluk mu koymuş acaba bu, görmemiş mi? Neyse ben de ellemeyeyim. Kendisi görür gene. Dalı kıracak. Şu biberiyelerden yine turşu kuralım. Benim de dolabımda eksik olmuyordu. Anacığım sağ olsun iki de bir yolluyor, iki de bir yolluyor. Dedim anne yollama. Şu dolaptakileri biraz bir tüketeyim ondan sonra, çünkü dolapta koyacak yer yok. Bir tarafına zepseleyim, bir tarafı zaten domatesle dolu. Geçen 3-4 sandık domates almıştım. Ne dedin anne?
İki tarafı da domates değil. Ben sana.
İki tarafı da mı dolu? Doğru işte iki tarafında doldur. Birini sos yaparım diye. Dün mesela, dün evvelsi günde biraz daha ayırdım. Onları da sos yaparız. Hani biraz yerine karpuzmuş, yemekmiş derken dolabım küçük dolu veriyor. O yüzden getirttirmedim. Şimdi de 3-5 kalmış. Onlar da çirkin olmuş artık. Atacağım. Onun yerine bu tazeleri koyacağım. Nasıl olsa tazelerini topluyorum. Geldim. Ha, olmamış olsa onları da tüketirim bir şekilde. Onlar tavuklara ya da ineklere veriyorum galiba. Bir avuç bir şey kaldı zaten, çok değil de. Tazesi gelince. Şunları ellemeyelim dedim de şunları turşu yapalım bak. Bunları bir daha geldiğimizde toplayalım. Böyle sivrileri tüketelim. Bir bidon yapalım. Bu kadar biber herhalde yeter. Gene birer ikişer bunlardan alanak giderim. 2-3 de patlıcan alıverim. Şöyle tazelerinden alayım ki acıması olmaz. Hemen pişireceğiz ya. Taze taze. Bunlar falan tazeciymiş. Bir pişirim. İki daha alırsam bir pişirim olur. İleriye Bak bu da celepon biber. Bak burada da varmış. Hem bu yemyeşil. Çok güzel hep. Baksana. Olması gerektiği gibi bak bu. Bu Ağustos böcekleri de susmadı gitti. Akşam oluyor daha hala devam ediyorlar. Çığıra çığıra yarılacaklar. <laughs> Bayağı aldım. Neler de var. Bunları günlük gezmeden olmaz. Günlük gezdim ön gezememiş herhalde anacığım. Buradan fesleğen alayım. Bunda yola yola kel tavuk gibi olmuş. Bunun gerisi de vardır ileride de. Tabii yoldukça da şöyle tepesini kırdıkça bakın taze taze olur. Şöyle. Aziz Allah. Ezanı da okuttuk. Şimdi <laughs> biberimi topladım, patlıcanımı aldım arkadaşlar. Akşam da oluyor zaten, karanlaşıyor. Belki havamız kararmıştır. Telefondan da bellidir, kameradan da bellidir. Hala daha bak şeyler ötüyor. <laughs> Ağustos böcekleri. Onlar da çabalıyor artık hani. Son günlerini yaşıyorlar sanki. Neyse arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.